Beşinci soruya bakalım. Genotipleri bilinmeyen iki sarı tohumlu bezelye çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotip oranı vermiş. Homozigot, heterozigot. Bakın homozigot, heterozigot ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi sarı tohumlu da ne olabilir? İlk önce ona bakacağım. Sarı tohum baskın değil mi? Onu vermiş mi? Evet. Rengi baskındır demiş. Şimdi baskınsa büyük S büyük S, büyük S büyük S, büyük S küçük S, büyük S küçük S olabilir. Bu bununla çaprazlanabilir, bu bununla çaprazlanabilir, bu bununla, bu da bununla olabilir. Şimdi heterozigotun çıkması için bir kere kesinlikle şu büyük S büyük S büyük S büyük S ile çaprazlanamaz. Yani nasıl olacak? Mesela büyük S büyük S büyük S küçük S olabilir. Değil mi? Büyük S küçük S büyük S küçük S de olabilir. Bakın zaten üç alternatif vardı. Ya büyük S büyük S büyük S büyük S, bu olamaz dedik. Ya büyük S küçük S büyük S küçük S olur. Ya da büyük S büyük S büyük S küçük S olur dedik. Şu ikisi olur. Neden? Heterozigot çıkması için şu küçük S'nin varlığının olması kesinlikle gerekiyor. Ha hocam, tak, bakın kaçıranlar için söylüyorum. Nereden bu olasılıkları çıkarttım? Sarı tohumlu bezelyeymiş. Sarı tohum da baskın. Bak şurada yazıyor, görüyor musunuz? Baskın. E dolayısıyla ya büyük S büyük S ya büyük S küçük S olacak. Sonra olasılıkları düşündüm. Çaprazlama olasılıklarını. Şu olamaz dedim. Çünkü heterozigot çıkmaz bunda. Küçük S olması gerek. E bir olasılık da büyük S küçük S, yani iki melezin çaprazlanması ya da bir saf bir melezin çaprazlanması olayı. Bunun tersi de aynıdır zaten. Yani buraya büyük S küçük S büyük S büyük S yazdım. Aynı çaprazlama. Tamam. Yani şu ikisi oluyor. Bu kesinlikle olmuyor. Sarı tohumlu bezelyenin genotiplerinin alternatiflerinden sonra alternatif çaprazlamalara gittim. Tamam. Şimdi bakalım. Çaprazlama ve grafiğe göre verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şurayı artık kapatıyorum. Şurada bir şey olsun. Çaprazlama sonucu oluşan heterozigot bezelyeler tekrar çaprazlanırsa aynı grafik elde edilir. Şimdi çaprazlama sonucu heterozigot ne bezelye oluşuyor? Bir kere heterozigot kesinlikle baskında olur. Bak heterozigot yani sarı tohum büyük S küçük S'dir. Heterozigot başka bir şey var mı? Diğerleri homozigot. Büyük S büyük S küçük S küçük S. Çıkacak alternatifler şu üç karakter. Şu üç karakterin dışında, alel gen çiftinin dışında başka bir olasılık yok. E, dolayısıyla demek ki heterozigotları ben çaprazladım mı? Şuradaki olasılık gibi bakın.
Aynı grafik elde edilir diyor. Bakalım aynı grafik mi elde edilir? Hemen şurada çaprazlıyorum size. Ki aynı grafik çıktığını göreceksiniz. Büyük S, küçük S. Biraz bazı konularda detaylı yapıyorum. Bazen bazı öğrenciler bazı noktaları hala anlamadıklarını söylüyorlar. Bakın büyük S, küçük S, büyük S, küçük S. Bu ne oldu? Heterozigot. E şunlar da homozigot. Anne babadan gelen aleller aynı, görüyor musunuz? yüzde elli, yüzde elli. Doğru. Grafikte gösterilen homozigot bezelyelerin tamamı sarı tohumlu bezelyedir. Grafikte gösterilen bakın kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi iki alternatif çaprazlamam vardı. Biri bu, biri bu. Bunda bir kere hemen tamamının sarı tohumlu olmadığını hemen görüyorum. Nereden görüyorum? E burada bir tane yeşil tohumlu var işte. Değil mi? Bu çaprazlama sonucu yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığı yüzde yirmi beştir. Bu da kesinlikle doğru mu bakalım. Burada yüzde yirmi beş oluşuyor. Ama bir tane daha olasılık çaprazlamam vardı. Yani şu grafiği oluşturan çaprazlama ya büyük S küçük S büyük S küçük S ya da büyük S büyük S büyük S küçük S çaprazlaması. E hocam nasıl oluyor? Hemen şu çaprazlamayı da yapalım. Göreceksiniz zaten. Büyük S büyük S, büyük S büyük S, büyük S küçük S, şu küçük S'ydi ve büyük S küçük S. Dikkat edin, yüzde elli heterozigot, yüzde elli homozigot. Gördünüz mü? Şunlar homozigot. Yani saf. Şunlarsa büyük S küçük S heterozigot. Doğru mu? E, dolayısıyla burada çıktı mı yüzde yirmi beş yeşil tohum? Hayır. Hepsine çıktı. Sarı tohumlu çıktı. Dolayısıyla kesinlikle doğru diyemeyiz. Cevabım ne oldu? Sadece kesinlikle doğru olan A, bir. Diğer soruya gelelim hemen. Aşağıdaki bezelyenin çaprazlaması sonucu elde edilen bezelye ve bitkilerin genotip ve fenotipleri grafikte verilmiştir. Orayı hemen kapatalım. Grafiklerde verilen bilgilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Uzun boy kısa boya neymiş? Baskınmış. Yani uzun boylu büyük U, uzun boylu küçük U ise kısa boylu değil mi? Ve baskın. Şimdi hemen bakalım çaprazlamamıza. Heterozigotlar oluştuğuna göre küçük U büyük U. Doğru mu?
Küçük U, büyük U. Uzun boylu, evet. Homozigotlar da kısa boyluymuş bakın. O zaman böyle olmasını beklemiyor muyum? Kısa boylu homozigotlar, uzun boylu heterozigotlar. E dolayısıyla ne çaprazlanmış olabilir? Hemen yorumlayalım. yüzde elli küçük U, yüzde elli de büyük U küçük U çıkacak. Bakalım. Şimdi büyük U büyük U büyük U büyük U olamaz. Büyük U büyük U büyük U küçük U da olamaz aslında. Artık bunları nereden biliyorsunuz? Şurada yüzde yirmi beş çıkacak. Çaprazlamayı yapın göreceksiniz. E ne kaldı alternatif? Büyük U küçük U küçük U küçük U. Ve baktığınızda göreceksiniz büyük U küçük U yüzde elli, küçük U küçük U yüzde elli şu çaprazlamayı gösteriyor. Şimdi hangileri doğrudur? Buraya geçmeden önce kesinlikle bir analiz edin soruyu. Çaprazlama sorularında bunu yapın. Çaprazlanan bezelyelerin fenotipleri uzun boyludur diyor. Bakalım çaprazlanan bezelyelerin fenotipleri uzun boyluymuş. Öyle mi? Bu uzun boylu. Fenotipi dış görüntü. Ama bu saf. Bakın. Nedir? Saf çekinik yani kısa boylu. Dolayısıyla bu doğru değil. Çaprazlanan bezelyelerin genotipleri heterozigottur. Bakalım bu heterozigot çaprazlanan ama bu homozigot. <coughs> Bu da doğru değil. Oluşan uzun boylu bezelyelerin genotipleri heterozigottur diyor. Oluşan uzun boylu bezelyelere bakalım. Evet, genotipleri heterozigottur. Yani cevabımız yalnız üç Bursa. Bu soruya gelelim. Kalıtım ve çevrenin etkisiyle oluşan özellikler, canlı dış görünümü yani fenotip ve genlerin genotip, fenotip tanımını vermiş. Tamam. Mor çiçek örneğinin genotipini öğrenmek isteyen bir araştırmacı aşağıdaki çaprazlamalardan hangisini yaparsa amacına ulaşmış olur. Sorumuzu bir okuyalım. Fenotipinde baskın özellik taşıyan bireyin genotipinin belirlenmesi için baskın özellik taşıyan bireyin genotipinin belirlenmesi yapılan çaprazlama kontrol çaprazlaması diye. Örneğin baskın fenotipli bireyin çekinik fenotipli birey ile çaprazlanması sonucu oluşan yavruların tamamı bu baskın özellikte ise atasal birey homozigot. Baskın fenotipli bireyin çekinik fenotipli bireyle çaprazlanması, yani büyük A büyük A küçük a küçük a hepsine çıktı. Baskın özellikte ise homozigot saf, evet. <coughs> Yavruların yarısı baskın yarısı çekinik fenotipte ise heterozigot döldür. Yani büyük A küçük a küçük a küçük a gerçekten yarısı ne çıkacak? Baskın özellik, yarısı ise çekinik çıkacak. Bunları bakın detaylı yapmıyorum. Siz bunları yapın. Büyük A küçük a büyük A küçük a küçük a küçük a küçük a küçük a. Görebilen yapmasın.
Bir araştırmacı yukarıdaki bilgileri kullanarak mor rengin beyaz renge baskın olduğu çiçek örneğinin genotipine karar verecektir. Mor çiçek örneğinin genotipini öğrenmek isteyen bir araştırmacı aşağıdaki çaprazlamalardan hangisini yaparsa amacına ulaşmış olur. Bir kere şu iki çaprazlamayı yapacak işte. Büyük A, hayır, hayır. Çünkü şu iki durumu. Yani yapacağın tek şey saf baskın, saf çekinik, melez baskınla yine saf çekiniği çaprazladığında göreceğin ihtimallere göre, olasılıklara göre ne yapacaksın? Genotipiyle ilgili karara varacaksın. Mor çiçeğin, buradaki mor çiçeğin. E o zaman ne yapacağım? Mor saf, beyaz saf çaprazlayacağım. Birinci çaprazlamam bu. Diğeri ise yine safla çaprazladım. Zaten bakın burada amacım mor çiçek genotipini ne yapmak? Bulmak. Şimdi mor çiçekli ise bir bezelye iki olasılık var. Baskın özellik olduğu için. Ya saf mor çiçeklidir, genotipi için söylüyorum, fenotipi morsa. Ya da melez nedir? Ee, yine mor çiçeklidir. Ama çekinik bir özellik için zaten alternatifsiz genotipin saf olduğunu biliyorum ben. E bunu anlayabilmem için de hep ne yapıyorum? Çekinik karakterli özellikteki bir bitkiyle onu çaprazlayıp olasılık hesabına bakıyorum. Ve diyorum ki eğer tamamı mor çiçek çıkarsa demek ki mor çiçek örneğimin genotipi safmış. Eğer yüzde elli beyaz çiçek çıkarsa ha demek ki benim mor çiçeğim çekinik bir gene sahip. Çünkü beyaz çiçek çıkmış. Demek ki heterozigotmuş. Bakın küçük m küçük m yan yana gelmeli beyazın çıkması için. E burada zaten var, gelecek. E demek ki buradan da gelmiş. Demek ki bu heterozigot. Saf değil. Tekrar söylüyorum. Baskın özelliklerde genotipi eğer fenotip verilirse aynı buradaki gibi mor çiçekli bezelye demiş. Mor çiçekte baskın özelliği. E bunun ben genotipinin ne olduğunu bilemem ki. Ya saf ya melez. Hesaplamalarla bunu buluyorum. Ama beyaz çiçek dedi. Beyaz çiçekte çekinik özellik. E, o zaman genotipi kesinlikle fenotipte beyaz çiçek çıkması için genotipi kesinlikle saftır diyeceğim. E, dolayısıyla hangisi karşılıyor bunu? Şu karşılıyor değil mi? Diğerleri karşılıyor mu? Hayır. Hayır.
Karşılama şurada hata var bakın. Yani şuna özellikle baktım. Burada şey var mıdır küçük m küçük m diye. Bakın burada da şu var ama şu yok. Bu olması gerek değil mi? Dolayısıyla cevap C. Şimdi sorunun başında ne anlatmış? Bezelyede çiçek rengi üzerinde etkili olan baskın ve çekinik genlerle ilgili bilgi sahibi olmak isteyen. Bir dakika. Şey geldi, ona bir bakacağım.